Karşımızda şimdi sadece Shyvana var ve benim iki Annie çekmiş olmam gerçekten iyi bir olay. Çünkü direkt tek atabiliriz ve iki Annie'yi de bırakacağım yani açıkçası. Çünkü bunun büyüsü harbi güzel. Bu herhangi bir birime seçersin ve hasar alırsa öldürüyorsun. Annie direkt gelsin.
Önüm arkam sağım solum sobe.
Raven Bloom cildi de bayağı iyi. Arena'nın şampiyonu da güzel bu arada.
Ya.
Bize diyor ki bir dost birime bu tur artı 2 verirsin. 2 kere yapıyor bunu. Tur, yani 3. kere gerçekleştirdiğimizde de bir düşman bu tur karşılayamaz veriyoruz. Daha iyisi bence yok bile. Şimdi Raven Bloom'u buna vereceğimi sanıyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz arkadaşlar. Raven Bloom'u kesinlikle buna vereceğim. Çünkü en ufak bir büyüde bile bu bebenin bu kadar can yakması fena güzel olur. Aslında Raven Bloom'u da verip 2-2-4 hasar çıkartabilirdik değil mi? Arena şampiyonu gelsin. Madem diğer tur bu ikisinden birini seçmem gerekiyor. 2, 4, 6 hasar. Bir de kendisiyle beraber 8 hasar çıkartmayı tercih edebilirim. 2 manaya bir şeyler oynaması gerek burada. Raven Bloom versek 4 hasar çıkartacaktık. Yani şu an çok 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 daha verimdeyiz diyebilirim sevgili dostlar. Bu yer kartı bayağı güzel ya. Bu Draven'ın en büyük hayranı diye geçiyor. Haberiniz olsun. Altta da Yeti var. Turu bitir. Şimdi bu tur bir de bunu 2 kere falan yapmak bayağı iyi. Kral sen bunu bir al. Tamam mı? Sonra sen de bunu bir al. Bir de bak bunu da sayıyor.
Buradan şey kokuyor.
Ardından dümdüz saldır.
Yanık.
Aynı zamanda Jhin'le beraber kaç çıkıyor ya? 2, 4. 2 de bu vurmuyor mu? Tamam, 4, 2 daha 6 doğru. 1 de 7. Gayet gayet verimli, gayet güzel. Şimdi cilti Jhin'e de verebilirim. Buna da verebilirim. Bu daha çok işimize yarayabilir ama. Ki bunu düzenli yapacak olmamız da bizim açımızdan bayağı iyi. Bu tur bir tık mana bekletmek biraz tatlı olabilir mi? Asıl soru. Olabilir, gel.
Yani Tibet'te oynayalım mı?
Ya olmaz, gerek yok. Çünkü bununla dümdüz saldırmak isteyecek.
Olur. Çok eğleneceğiz.
Teke tek çatışması yoksa çok da bizim açımızdan problem olan bir şey değil. Şimdi güzelliği görmeye hazır olun dostlar bak. Raven Bloom cildini vereceğim. Ardından bunlardan ikisinden birini bunlardan herhangi birine vereceğim. Dümdüz saldırması falan fena işime yarar. Bu tur elim falan gidebilir yani. Hiç hiç umurumda olmaz açıkçası. Çünkü rakibi fena patates etmek varken neden elde etmeyelim? 5, 6, 7, 8, 9 mu oluyor? Teke tek çatışmaya da rakip çeker. Dayanıklılık. Peki kral. Ben bunu alsam ve böyle yapsam. Ardından enim level atlasa ve benim elimde bir eni daha olsa.
Oyun oynamak istiyorum.
Ve ben yine hasar çıkartmış olsam.
Mesela yanıklamaca.
Aa, büyük özür.
Ne yapabilirsin ki diyerekten. Şeyi verememek üzdü. Raven Bloom verememek bir tık üzdü. Bu tur 3 hasar alacağız ama olsun, sıkıntı yok. Ve bu tur benim geri geliyor.
Peki en iyi ikinci arkadaşın kim?
Şeyi yapmak zorundayım. Bu artı 2'lerden birini bunlardan birine vermek zorundayım arkadaşlar ki diğer tur bunun bu üçüncü kısmını, yani bir düşmana bu tur karşılayamazsın vererek kullanalım.
Sensin herhalde Dani.
Ki büyü gerçekleşsin. Bir hasar daha çıkartmış olalım. Yer kartının saçmalığını gördünüz mü peki? Mükemmel değil mi? Şimdi bak 3'te. Ey yavrum. Saldırmaması da rakip için kötü aslında yani. Şu an saldırması kendisi bakımından güzel olur. Gel. Ardından pas geç. Şimdi arkadaşlar işin güzelliğine hazır mısınız? Bununla buna bunu bir ver.
Of, çok iyi ya.
Şimdi bak büyü saydığı için bu da yapıyor. Tur hala bende. Karşılayamaz veriyorum buna. Aa, bunu saydığı için pas geçmek zorunda mı kaldım ben? Niye öyle oldu? Oyun bug'da mı kaldı acaba? Verdiğimde direkt, gerçi doğru. Tur şimdi rakipte. Bana bir hak daha tanıyacak. Umarım yere bir şey oynamaz. Aç ejder geldi bile değil mi? Üzücü. Ama bu tur Jhin oynayabilirim bence.
Okulu sakın bırakma Eni.
Çünkü tek büyüye level atlayacak.
Büyüyünce işin olur.
İşim var ki zaten.
Şimdi kral.
Yangın çıkarmak.
Buradan çevirsin. Beni de çevirsin arkadaşlar. Bununla buna karşılayamazsın veriyoruz.
Çok güzel, değil mi?
Büyü yapıyor. Büyü yaptığı için level atlıyor. Nexus hasar aldığı için de en güçsüze diye hatırlıyorum sersemletme atıyor.
Sanatım sayesinde hafızalara kazınacaksın.
Bildiğim kadarıyla. Hem pas geç. Aynen, en güçsüze sersemletme atıyor.
Bana ilham veriyorsun.
Saldırırken de buna sersemletme atacak. Tur rakip de inşallah sur vermez de gösteririm.
Herkes yerine.
Saldır. Bak, tekte zaten 3 tane büyü.
Ateşle oynamak istiyor.
Bir de Jhin yapıyor. Buna da sersemletme var. Aa, büyük kalkanı var gerçi. Bu problem değil. Yani zaten ben bu şekilde vuruyorum. Ve bu kendi başına 4 hasar çıkartıyor. Saldırdığında sersemlemiş tüm düşmanlara ve rakibin Nexus'una 4 hasar çıkartırsın diyor çünkü. Yani burada aslında GGVP diyebiliriz. Bu deste aşırı basit. Agro'nun gerçek anlamda kralı.
Perde, replik, oyun.
Hecarim falan hikaye. Oynamak istiyorsanız bunu oynayın. Lig atlamak için birebir bir deste. Gücünü gördünüz arkadaşlar. Rakibi darma duman ettik. Okey, bir el daha girelim. Karşımızda şimdi açıkçası göremedim. Braum, Swain, Vlad var. Savunması bayağı güçlü. Şunun can çalma muhabbeti fena can yakacak diyebiliriz. Annie ve Arena'nın şampiyonu yine bekleteceğiz. Bu aslında dümdüz Draven kartı da. Neyse. Bu başlangıç güzel ya. Annie gelsin.
Hadi Tibbers, oyun
Turu bitir. Ardından Raven Bloom yapacağız. 2-2 büyü hasarı çıkartmak güzel. Normalde gerçi 4 vuracağız. 2, 3, 4 olur değil mi? 3 büyü sayardı. GGBPS. Ben bunu koyayım ya. Hadi bunu da koyalım. Okey Bella. Girelim dostlar. Karşımızda şimdi bizi ciddi anlamda zora sokacak bir matchup var. Bu ikisini göndereceğim. Annie ve sabotajcı bayağı iyi. Başlangıcımız güzel şu an. Nora problem bir kart. Fakat asıl problem olan şey Kadim Ejderha arkadaşlar. Çünkü 4 manada falan kameranın niye odağa gitti? Yeti oynayabiliyorsunuz ve Yeti'ye bunlardan herhangi birini bile vermek cidden feci can sıkabiliyor.
Patlayıcılar ayarlandı.
Yani burada iyi yanı olur da pasta atışı geldi mesela. Olur da ekstra bir şey yaparsa sıkıntı yaşamayalım diye. Ama çok zannetmiyorum yani o tarz bir şeyin olacağını. Başlangıçta zaten bir patates olduk. Gel kral. Bunu sanırım oynamayacağım ya. Diğer tür mana ruhu öğrencisi oynamak bir tık işimize gelebilir.
Önüm arkam sağım solum sobe.
Annie'nin gelmesi güzel. Pasta atışı için bir hasar var. Turu bitir. Bir Annie daha var. Bunu oynamak fena işime yarayabilir ama hadi bu tur bir saldıralım.
Noskus şey kokuyor.
Direkt 3 etmiş olması...
Yanık.
Yok 2 etti değil mi? Ağır tatlı biraz geliyor bak. Ağır tatlı kendi başına benim iki kartımı counterlıyor. Ama tabii bilemezdik. Bir de elden kart attırıyor ne? Bir de benim en değerli kartlarımdan biri. Yapacak bir şey yok. Elimiz inanılmaz kötü ya. Ya aslında pasta atışı olabileceğini tahmin etmem gerekiyordu. Pasta atışı kendi başına bir tık bizi mahvetti. Güvendiğim kart bir noktada bu ve dediğim kart aslında bu. Bak mesela 4 manaya 5'e 5 ünite oynadı ve bak buna ağır darbe veriyor arkadaşlar. Şimdi bunun da çok iyi bir durum olduğunu düşünmüyorum. 4, 5, 6 demem. Hadi buna sersemletme atalım ki level atlaması en azından biraz hızlı olsun.
Affedilmek istiyorsak her şeyimizi adamalıyız.
Bu tur en azından 8 hasar almamış olalım.
Kaderini kabullen. Ben kabullendim.
Yani elimde başka hamle kalmadı. Bir tık yapma sebebim de gerçekten bu açıkçası. Şimdi bunu oynadığım anda zaten yapacağı hamle belli. Gel kral artı 2 mi ver? Ve ardından yine saldır. Kaç etti? 4'e 5. Şimdi bak burada elinin yok edeni her şekilde oynayacağım. Tek vuruşuna bakıyor ve adam büyük ihtimalle elimde bunun olduğunu düşünüyor. Ama aklımdan geçen bir noktada da diğer tur en azından Annie'nin yok edeni atıp elinden almak. Turu bitir. Tüm kartları atıp 3 kart çekmek bir tık iyi olabilir. Aslında bu tur Lejyon sabotajcısı oynasam ve Noxus Şevki atsam bayağı tatlı olabilir. Öldü mesela Annie.
Ya şu kart beni darma duman ettiği için, hani gerçek anlamda darma duman ettiği için hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi 2 öyle 6 6 12 13 14. Baba tek turda oyun bitti. Şimdi düşünüyorum. Abi sesli düşünüyorum. Ne yapmam gerektiğini düşünüyorum. Bulamadım. Şu an bence en mantıklı olan şey burada bir Nocturne Şevki atmak ki bu sayede elime Tibbers gelsin ve sersemletme atayım.
Şey kokuyor. Yanık. Önce duman, sonra ateş, sonra Tibbers.
Diğer turda hasar çıkartırım diye düşünüyorum. 5 vuruyor. Şunu elinden almak bayağı işe yarayabilir gibi hissediyorum. Değil mi? Tur zaten bana geçecek.
Tibbers.
Gel kral. Şimdi şunda hasar çıkartmasını rakip çekerle takasa sokmak da açıkçası işime gelebilir. Diğer tur bir eni daha oynayacağım. Bütün gücü bundan alıyorum çünkü. 3'e düştü. Bu arada ufak bir hatırlatma su için. Bak mesela bu takas bizim için gayet olumlu. Bir de bu tur yapabilecek ekstra bir olayım yoktu. Ve bu turda da aklımdan geçen ne verdi? Düşük canlı ver. Kavruk verdi bir de.
Hadi Tibbers, oyun oynayacağız.
Kavruk en OP kartlardan biri. Neden? Diyor ki destenin en üstündeki dost şampiyona +1 +1 ve ek bir tesir veririm. Bir de buhran mı geldi?
Donuk kalpler ve yıkılan hayaller.
Abi adama bir de dayanıklılık vermiş. Ey yavrum ey. Ölüyor direkt. Şimdi modifiyeli mucit gelsin. Şunu bir elinden alalım.
Cevaba çok yaklaştım.
3 kartın gitmesi okey. Yani max yapabileceğim hamle şu an bu arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, şu an dümdüz dileniyorum.
Acaba?
Gerçek anlamda şu an dümdüz dileniyorum yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani bazen ya şans mans değil ya. Bu olaylar böyle arkadaşlar. Şimdi bunu bloklayamam. Geçitten bir de arena yorumcusu geldi. Saldırdığında herkese +1 verecek. Bazen sadece şansa ihtiyacınız olur. Bazen sadece şansa ihtiyacınız olur. Umarım dümdüz saldırmaz. Güneş atmacası oynayacağım burada. Aklımdan geçen hamle bu açıkçası. 19. Ya ejderhalar beni dümdüz ediyor. Harbi ejderhalar beni darma duman etti yani. 6'ya 3. Kral mecbur blokla bunu.
Ellerime vurma, yeni yaptım.
11 can vurdu adam bana. Bunu oynayamam. Bunu oynamanın da mantığı yok. Şu an benim bu tur herhangi bir şey oynamamın zaten mantığı yok. Bir de Mini T geldi. Bu adamı aşma ihtimalimiz sıfır ya. Diyor ki kankam bak. Çok basit arkadaşlar. Tur sonu rakibin Nexus'una hasar verdiysen Mega T kartına dönüşürüm. En güçlü düşmanı 3-3'lük bir Mini T'ye dönüştürürüm. Mini T'yi de 3'e 3'e dönüştürüyor ve bloklayamıyorsunuz arkadaşlar. Şu kartlarla ya Sıkıntı olduğunu hala düşünmüyorum ama. Güneş atmacası gelsin. Kaç etti? 9, 10, 11, 12. Bununla 10 etse 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam, manam yetiyor. Bütün kartlarımı oynamaya. Bu tur ya kazanırız. Bu kadar. Ya kazanırız. Şimdi bir kadim oyna da hadi. Şöyle çok güçlü bir ejderha oyna da bir oturup ağlayayım. <laughs> Ay ay. Ama ben inanıyorum ya. Harbi inanıyorum. Kazanacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Müptezel Erast. Tamam. Bütün manasını harcadı. 4 manası kaldı bebenin, değil mi? Sonuçlandır. Şimdi yapacağım hamle şu. Şimdi Jhin oynarsam ölebilir, tamam. Nexus hasarı şöyle olması gerekiyor.
Görevleri unutma.
Elimdeki Jhin'i daha görmedi. Güzel. Bir hamle daha yapsın istiyorum.
Çoğunluğun iyiliği.
9. Aklımdan geçen ne şu? Level atlarsa Nexus'a 4-4 vuruyor ya. 4 vuruyor ya. Ravenbloom'la 8 vuracak. Attığını vuran Korsan'la da gücü tamamlayacağım. Bak bir manaya 5'e 5 abanlı ünite oynadı. Ve buna kadim sayesinde ek özellik veriyor. Harikasın bu arada. Şimdi önce attığını vuran korsan gelsin.
Patlayalım şunları.
Bunu elimden almak istediğini biliyorum çünkü. Şimdi Jhin gelsin.
Trajedinin güzelliğini sergileyeceğim.
Hangisi? 9'a 4. Ölümsüz olanı almamız lazım değil mi? Yok hayır, bu ölebilir. Problem yok. Oğlum 3 manaya ne yapabilirsin? Bu tur harbi kazandık kazandık arkadaşlar. İnanıyor muyum? İnanıyorum. Zaten 2 ünitesi bloklu olacak. Nexus hasarından biri daha stun yese.
Beklenti hissinin kötü bir kullanımı.
Hadi bakalım. Oliver Rain. Hadi bakalım kral. Hadi. Son kartım bana zaferi getirecek. İnanıyorum. Hadi abi. Hadi. Elindeki 3 manaya hiçbir şey yapamıyor olman lazım. Elindeki 3 manaya hiçbir şey yapamıyor olman lazım. Kendi büyüsünde saydığı için level atlıyor. Fakat burada önce bunu oynayacağım, sonra bunu yapacağım ki iki kere gerçekleştirsin. Tamam mı? Nexus hasarı 2 olduğu için 2 kişiye sersemletme atsın. Hadi abi. Ne lan bunun ligi? Gümüş 2. Şimdi Ravenbloom'u ver kardeşime. 5'e 4. Level atlayınca 6 olacak. Bu falan umurumda değil. Açık söylüyorum. Şunu almamız lazım. Şimdi kral
Çok güzel, değil mi?
sen bunu aldın. Şimdi direkt level atlıyor olması lazım. 2 kere gerçekleşecek.
Bu kompozisyona minik bir ölüm gerek.
2 üniteye sersemletme. Sadece Jhin'le oyunu bitirebiliyor olmam gerekiyor şu an. Pas geç. İzleyin abi. Yerde sadece Erast'ını kalıyor. 4 ünitem var. 4 4 8 vuruyor. Kazanıyor olmam lazım. Oliver Rain hadi. Turu bana getir biraderim.
Ya ben bu kadar basit. Tamam, umurumda değilsin biraderim. Umurumda değil. Elinde pas satışı daha var.
Yerini al, gösterimiz başlıyor.
Adamın top deck'ine bak ya. Şimdi yerde tek bloğu var. Tur rakipte, tamam mı? 2 manaya kardeş istediğin gibi dilencilik yapabilirsin.
Herkes yerine.
3 kartını birden alıyorum.
Çok özel bir gösteri hazırladım.
2 kere gerçekleştiriyor. 4 4 8 oyun bitmiştir. Kendine iyi bakıyorsun. Hoşça kalıyorsun. Beni de bu kadar basit matchup'larla yormuyorsunuz arkadaşlar. Ya ben ya kardeşim zorlanmadım ya. Ya arkadaşlar bu neymiş böyle ya. Şuna bak, tak tak tak. Bak 2 kere yaptığı için Mega T de elinden gidiyor. Destenin gücünü gördünüz mü? Ya basit, kolay. <laughs> Yemin ederim dilencinin son zirvesini yaşadım arkadaşlar.
Ve perde.
Derecelideydim bu arada. Dilencinin son zirvesini yaşadım. Fakat destene güvenirsen kazanırsın kardeşim. Nasıl tokatladım herifi? Bitmiştir. GGVP ez, bir el daha girelim. Karşımda yine Nora, Vex ve Kadim var. Başlangıca bak, gel. Tur 2'de bizim bununla saldırıyor olmamız fark yaratır mı? Yaratır. Şu yer kartını bulmuş, yine bulmuş olmam güzel. Raven Bloom cildini de bulduk. Tur 3'te bunu oynasak olabilir. Hadi sen gel. Erken aşamada hiçbir şey oynayamıyor olmam biraz komik. Turu bitir. Bunu Jhin'e de verebiliriz aslında. Pas geç. 2 versek 4 mü olur? Raven Bloom buna da verebilirim. Ama yine Jhin'e vermek en mantıklısı gibi geliyor bana. Gerçi 2-2 olsa bu da kendi 2-2 yapıyor. Nora Vex bunun ligine Plat 2. Geçit kaşif. Tamam, geçidim yok oldu. Geçmiş olsun. Pas geç. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçi özellikle siliyor olabilir. Bu tur bunu oynayacağım her şekilde. Gel kral.
Buradaki herkes süper.
Artı 2 vermek istemiyorum açıkçası. Ama bundan şunu aldığımda size garantisini her şekilde veririm. Veremezmişim. <laughs> Ulan elde 2 Jhin varken. Hadi gel.
Dramın kalbinde ıstırap yatar.
Hadi gel. 1-2 olur. 3-4. Vex geldi bile.
Öf, hava güneşliyken çağırmayın beni demedim mi?
Şimdi Raven Bloom'u da oyna. 5'e 4. Bu fena problem bir kart ya. 1'e 4 muhabbeti yapar mıyız? Yaparız. Büyük ihtimalle öyle olacak. Hangisi öldü? Buna büyük ihtimalle kasvet mi? Ne atıyor? Aynen kasvet atacak.
Şimdi hadi buna artı 2 ver.
Gösterimi unutamayacaklar.
Şimdi 2 oluyor olması biraz üzdü. Şimdi neden üzdü? Aslında benim elimde bir tane daha Jhin var. Bu tur tam olarak bu şekilde sen kal.
Of, tarih dersi mi?
Bu şekilde saldırırsam bunu 2 kere gerçekleştirir. Bu sayede bundan da 2 tane olur. O da sersemler, bu da sersemler. Sonuçlandır.
Onlar izler, müzik yükselir.
Ve sersemlemiş olanlara hasar çıkarttığı için büyük ihtimalle birebirine elinden alırız. Eğer ilk başta Nexus hasarı çıkartabilseydik bunu da elinden alırdık ama. İşte buna Raven Bloom vermenin güzeli. Bak kaçtı? 2 falandı değil mi bu? Bir anda 6 oldu. 4 büyü etkinleşti. Kart oynarsa da öf, mana ruhu artı soları yapabilirdik ama soları yapacağız ki. Pasta at sonuçlandır. Bu benim açımdan güzel bir olay. Güneş atmacası geliyor. Tamam mı?
Çok güzel.
2 büyü sayıyor. 2 de bu koyuyor.
Değil mi?
Yine sersemliyor ve bu tur saldıramıyor. Sadece pasta atışlarıyla kesmek istiyorsa da benim açımdan problem olan bir durum değil.
Er geç yerini bulacağını biliyordum.
Çünkü elimde bir Jhin daha var. Gördünüz mü saçmalığı? Combo bundan ibaret aslında ve bu tur ekstra hiçbir şey oynamayacağım. Mana ruhu öğrencisi hariç. Bak bir kasvet daha ağır tatlıyla elimden alacak şimdi. Hadi bir mana ruhu öğrencisi daha gelsin.
Vay, büyüyü görebiliyorum.
Öldür kral. Sadece ağır tatlarla benim Jhin'imi kesti, farkında mısınız?
Son rolüm.
Jhin kaçta be? 10-12. Pas geç. Şimdi bak <laughs> bunu oynadığım anda level atlıyor. Diğer tur sadece bununla oyun bitirebilme ihtimalim bence yüksek. Ve bu tur hadi riske atalım.
Trajedinin güzelliğini sergileyeceğim.
Biraz hasar çıkartabilecek tek bir şey bunun ölmesine sebep olur diyecektim. Bu gitti. Ölümsüz veriyor bir de. Şimdi bak burada bütün manasını harcaması aslında rakip açısından hiç iyi bir hamle değil.
Çok fazla renk.
Raven Bloom vermek mi? Buna sersemletme atıp ikisine birden saldırıp oyunu bitirmek mi? Bence buna Raven Bloom vermek çok daha değerli. Neden? Çünkü 4-4-8 vuracak. İkisi birden sersemleme yiyecek şimdi. İzleyin. Kaçta? 0'a 3. 2 manaya da ekstra hiçbir şey yapamaz. En fazla kasvet atar. Pasta atışı ya da ağır tatlı atar. Zaten iki tane de yaptığını biliyoruz. İkisi birden sersemleyecek. Bu ikisiyle de canını yakacağım. Elden kart attığına inanamıyorum ya. Al kral yine.
Çok özel bir gösteri hazırladım.
Şimdi bak. 1-2 direkt level atlıyor.
Hepimiz rolümüze çıkmalıyız.
Bir büyü daha alacaktı. Canını yakmıştık. En güçlüye atmıyor. 4-4-8 demem.
Herkes yerine.
Saldır. İkisini birden elinden almak gayet verimli bir olay.
12. Ya mana ruhu öğrencisi sayesinde, sahne görevi sayesinde zaten
Al biraz ya.
Ah, erdemlinin
onu elde ediyor olacağız. Ya da direkt bununla buna karşılayamaz verince bu büyü hasarı çıkartacak. Yine elinden alıyor olacağız. Bir de 3 edeceği için 1 2 3 güzel. Combo bu kadar arkadaşlar.
Çok aptalca.
Buna bak, bu kardeşime Raven Bloom'u veriyorsunuz, oyun bitiyor. Tek bir büyüde dahi bu bir büyü hasarı, bir Nexus hasarı çıkartacağı için oyun bitti burada. <clears throat> Nox Kraya Arena şampiyon. Bak mesela. Ünite oynadı değil mi? Benim bu tur ünite oynamamı beklemeyerek sonuçlandır. Şimdi tur bana geçince bunu hemen karşılayamaz vereceğim.
gösterimi unutamayacaklar.
Bu sağladığı için iki tane de bu yapacak. Sadece bu hamle sayesinde ben bu tur 3 hasar çıkartmış olacağım arkadaşlar. Bu da GGVP ezlemektir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Sürçmelere izin vermem.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dur göstereyim ya. Tamam, bitti oyun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım. Dereceli de olmam lazım bu arada. O dereceli muhabbetini de göstereyim de.
Kusursuzluk tamamlandı.
Ondan sonra kapatayım. Aynen. Plat 2 niye kaybettim? Arkadaşlar tamamen deste farkından. Gerçekten tamamen deste farkından. İyi olanları göstermeye çalıştım. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.